Evet Kanal Maraş izleyicileri, bu Ramazan bayramında yine Kanal Maraş vatandaşın WhatsApp ihbar hattımıza göndermiş olduğu, Kanal Maraş'ın WhatsApp ihbar hattına göndermiş olduğu mesajlarda işte arkamda görmüş olduğunuz kale dibindeki postane binası. Herkesin malumu bu bina birkaç ay önce e, yerel basın olarak bizlerin de haber yaptığı, işte postane yıkılıyor, kale dibi tamamen kendi doğal özelliğine kavuşuyor diye biz haber yapmıştık. Gördüğünüz üzere iskele kurulmuş. E, belli bir miktar yıkılan bu postanenin kalan binası yine kalmaya devam edecek. Vatandaşlar şunu soruyor. Kahramanmaraş'ın bir sahibi yok mu? Kahramanmaraş'ın bu yetkilileri nerede? Yani bir Kahramanmaraş'ın kurtuluşuna simge olmuş asırlardır bu kalemizin etrafının açılması ve bu kalemizin doğal bir sit alanına görünmesi bu kadar mı zor diyorlar. İşte e, gördüğünüz üzere dikkat ederseniz kalenin en alt kısmından en üst kısmına kadar hep sarı otlar, yani kurumuş otları görürsünüz. Allah göstermesin birisi bir kirbit çaldığı zaman düşünün artık, yani buradaki bu e, vahim olayı siz düşünün. Buradan biz Kanal Maraş olarak vatandaşlarımızın, duyarlı vatandaşlarımızın e, WhatsApp ihbar hattına attıkları mesaj gereği biz geldik ekip olarak burada çekim yapıyoruz ve yetkililere buradan lütfen ama lütfen kalemizi bize verin. Etrafını güzelleştirin. Kalemizi açın. Kalemize turist insanlar gelsin. İnsanlarımız çıksın. O manevi duyguyu yaşasınlar. Yani biz bunu istiyoruz Kahramanmaraş olarak. Ee, ve buradan yetkililerin umarım gereği yaparlar. Ve bu konunun üzerinde çok duracağız. Ee, Kanal Maraş olarak çok duracağız. Yetkililere buradan çok büyük bir görev düşüyor. Kahramanmaraş'ımızı Kahramanmaraş olarak gerçek yaşanacak bir şehir haline getirin. Artık sözün bittiği yerdeyiz ve Kanal Maraş her gün böyle bir duyarlı haberin peşinde olacak. Şimdiden de söyleyebilirim. Kanal Maraş izlemeye devam edin.